Vaktiyle herkesin sevip hürmet ettiği bir adam, hali ve tavırları garip bir köleyi satın almıştı. Köleyi alıp konağına götürdü. Ona yapacağı işleri öğretti ve benden bir isteğin var mı diye sordu. Kölesi, efendim dedi, her emrinizi gücüm yettiğince yerine getirmeye çalışacağım. Benden ne isterseniz, emriniz ne olursa gücüm yettiğince ben onları yerine getirmeye çalışacağım. Ama sizden sadece şu üç şartımı kabul etmenizi istiyorum dedi. Üç şart. Birincisi, namaz vakti girdiği zaman bana müsaade etmenizi istiyorum dedi. İkincisi, beni gündüzleri çalıştırıp geceleri meşgul etmemenizi istiyorum. Üçüncüsü de iyisinden kötüsünden bana bir oda tahsis edip, yani bana kalacağım bir oda verip, o bana vereceğiniz odaya da benden başkasını sokmamanızı sizden rica ediyorum dedi. Üç isteği buydu. Namaz vakti girdiği zaman bana müsaade etmeniz, beni gündüz çalıştırıp gece bana müsaade etmeniz. İkincisi de dedi, üçüncüsü de bana bir oda verip vereceğiniz odaya benden başka kimsenin girmemesi. Bunun üzerine adam dedi ki, peki, bütün isteklerini kabul ediyorum dedi. Evimin odalarına bak. Hangisini istersen orada otur dedi. Odalara bak, gez. Hangisini istersen, hangisini beğenirsen o odada kal dedi. Köle odaları dolaştı. Bütün odalara baktı, gezdi. Sonunda eski ve harabe bir odayı seçti.
Efendisi bu işe şaşırdı ve kölesine dedi ki niçin bu odayı seçtin dedi. Niye böyle bir şey yaptın? Bir sürü oda vardı dedi. Köle dedi ki efendim, bilmez misiniz ki Allah ile beraber olduktan sonra harap olan yer saray olur diye cevap verdi ve o odaya yerleşti. Aradan günler geçtikçe o zengin kişi kölesine karşı gittikçe artan bir hürmet duymaya başladı. Dürüst ve çalışkan olan, az konuşan kölesine yediğinden yediriyor, giydiğinden giydiriyor, ona bir arkadaş, hatta bir kardeş gibi davranıyordu. Fakat onun halini ve hareketlerini çok merak ediyordu. Bir gece kölesinin odasına gidip bakmaya karar verdi. Yavaş yavaş, sessiz sessiz o harabe odanın kapısına geldi. Odanın kapısını sessizce açtı. İçeri bir baktı ki o an gözleri kamaştı. Hayretler içinde kalmıştı. Odanın tavanında göğe doğru açılmış bir delik ve oradan uzanmış nurdan bir kandilin ışığıyla odayı böyle tatlı bir aydınlık kaplamıştı. O garip köle secdeye kapanmış, Allah'a niyazda bulunarak şöyle diyordu. Ya Rabbi, beni gündüzleri efendime hizmet etmekle vazifelendirdin. Eğer efendime olan hizmetim olmasaydı, gece ve gündüz sana ibadet etmekten başka hiçbir işle meşgul olmazdım. Kusurumu affet Allah'ım. Efendisi sabaha kadar kölenin bu halini seyretti. Köle ise ondan habersiz niyazına devam ediyordu.
Sabah olunca nur, o kandil göğe doğru çekildi, tavandaki delik birden kayboldu. Kölenin efendisi birçok geceler aynı şekilde onu gizlice seyretti. Bir sabah kölesinin yanına çağırdı ve ona dedi ki Allah için seni azat ediyorum. Seni meşgul eden kimseye hizmet etmekten kurtulup Allah'a gece gündüz ibadet ve taatte bulunasın dedi. Bunları duyunca kölenin gözleri yaşla doldu, biliyor musunuz? Cevap veremedi. Bir zaman sessiz öylece kala kaldı. Sonra ellerini kaldırıp Allah-u Teala'ya şöyle niyaz etti. Ey Rabbim! Senden benim sırrımı gizlemeni talep etmiştim. Şimdi sırrımı açığa vurup halimi insanlara bildirmeyi diledin. Ey kudret sahibi Allah'ım, beni kendine al diye dua etti. Allah-u Teala onun bu niyazını kabul etti. Çok geçmeden köle yere yığılıverdi. Kelime-i şehadet getirerek beka alemine göçtü. Abdullah bin Cedhan ilk günlerinde çok gaddar biriydi. Bunun için birçok cinayetler işlemiş, hatta babası ve akrabaları kendisine kızarak evden kovmuşlar ve bir daha evlerine almayacaklarına yemin etmişlerdi. Bunun üzerine Abdullah mahzun ve mükedder Mekke vadilerine çıkar, ölümünü temenni eder. Bir gün vadide yürürken dağda bir yarık görür. Belki bir yılan veya yırtıcı hayvan bulunur da beni bu ızdıraplı hayattan kurtarır düşüncesiyle oraya girer. Mağaraya girdiğinde gözleri lamba gibi ışıldayan büyük bir yılan görür. Yılan kendisine doğru yönelince korkusundan kaçar.
Yılan kıvrılıp durur. Abdullah tekrar ona döner. Yılan bu sefer ona bakar fakat Abdullah kaçmaz. Yılana yaklaşıp durur. Bir de bakar ki o gümüşten yapılmış, gözleri yakuttan olan o gözleri alır. Oradan ayrılırken bir de bakar ki onun arkasında ev gibi bir yer olup içinde uzun bir kemik yığını bulunuyor. Başuçlarında da üzerinde tarihleri yazılı olan ve kendilerinin de Cürhüm kabilesinden ve onların krallarından olduğunu bildiren levha vardır. Sonra az ileride yakut, zebercet ve altından bir yığın görür. Alabildiği kadar ondan alır, kapısını kapayıp işaretler. Babasının rızasını almak için bu mücevherlerden bir kısmını ona gönderir. Sonra aşiretinin başına geçer, onların idaresinde bulundu. İnsanlara yedirdiği, içirdiği bu hazineden daima iyilik yapardı. Hatta Peygamber aleyhisselam şöyle buyurmuşlardır. Abdullah bin Cedan'ın büyük gölgeliğinin altında öğleden sonranın şiddetli sıcağında gölgelenirdim. Hazreti Ayşe annemiz Peygamber aleyhisselama onun iyilikleri kendisine hiçbir fayda sağladı mı diye sorunca Peygamberimiz hayır dedi, sağlamadı. Çünkü o bir gün olsun ey Rabbim, ey Rabbim kıyamet günü benim günahımı bağışla demedi buyurdu. O kadar iyilik yaptı insanlara ama ey Rabbim beni bağışla demedi.